Sevgili dostlar selamlar. Şimdi genel baktığımız zaman tekrardan Bitcoin'de ve altcoin'lerde güzel bir fiyat hareketi görmüş bulunmaktayız. Şimdi bu hareketin fiyatında e, fiyatların oturması için elimizde birçok done olması lazım. Yani yeni bir giriş olması lazım. Şimdi bu donelere baktığımızda öncelikle şimdi Amerika'nın başkanlık seçimleri, işte Fed'in faiz açıklamaları, Trump'ın e, işte seçimden sonra seçilmesiyle beraber bence piyasalara narratif çok güzel bir şekilde yansıyacaktır. Dün de canlı yayında da söylemiştim bunu. Hatta spotta da söylemiştim. Birçok altcoin için de konuşmuştuk. Ne demiştik? Ee, işte altmış beş bin altmış sekiz bin dolar arası Bitcoin için bizim için çok önemlidir. altmış beş bin doların testi bize altmış sekiz bin dolara taşıyacaktır. Ama adamlar geldi altmış yedi bin dokuz yüz elliye kadar bir fiyat hareketini gerçekleştirdiler. Özellikle altmış beş bin doların üstündeki likidite, yani altmış sekiz bin dolardaki likiditeyi almaya çalıştılar. Buradaki likiditeyi aldıktan sonra peki şimdi ne olacak? Boğa başlayacak mı? Sevgili arkadaşlar, normalde likidite alınımından sonra normalde piyasa bir düzeltme evresine her zaman girmiştir. Yani e, impulse correction, impulse correction. Ondan sonra bizim dediğimiz e, e, break of structure, yani marketin kırılması dediğimiz noktada ne yapıyorduk? İşte yeni bir range high, ondan sonra tekrardan fiyatın yeni bir accumulation bölgesi, akümülasyon, dağıtım ve e, toplama evresi dediğimiz noktada fiyatın toplanmasıyla beraber yeni bir fiyat hareketi. Yani e, burada dediğimiz all time high, yani Bitcoin'in A T H fiyatı işte yetmiş bin doların üstü bizim için A T H'tır. Öyle de devam edeceğiz. Arkadaşlar boğa geliyor. Bu konuda hemfikir olalım. Bunu sizlere her yayında söylemiştim. Ha, şimdi de söylüyorum. Hiçbir şeyi tekrardan burada şimdi geri çevirmiyorum. Boğa geliyor. Sabırlı olmamız lazım. Bu yolda güzel ilerlememiz lazım. Çünkü önümüzde az bir zaman kaldı. Bu az zamanı güzel değerlendirmemiz lazım. Şimdi bakın burada bizim bin dolarlık sepet bakın arkadaşlar sekiz bin dört yüz oldu. Neredeyse dokuz x'e doğru gidiyor. Ee, bunu biz burada yaptık. Ve yapılacak bir şey. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam nasıl yaptınız, nasıl başardınız? Arkadaşlar alarak, satarak, kasayı yöneterek. Daha bundan iki ay önce bin dolarlık sepet yaptık. Bugün arkadaşlar sekiz bin dört yüz olmuş. Bakın sekiz bin dört yüz. Vadeli işlemlerde iki bin, pardon iki yüz doları iki bin, iki bin doları beş bin, beş bin dolar dedik on bine götüreceğiz. Yanlış bir çekim hatası yaptık. Onu da gösterdim. Onu da profildeki linkten, Telegram'dan, açıklamalardaki linkten, Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Bir işlem hatası oldu. Yanlışlıkla birine bir para gönderdik. Onu Telegram'dan açıkladım. Buradan da söyleyeyim. Kullanıcı geri dönüt yapmadı bize. Ve hala da bekliyoruz. Neyse. Etkinliği hala tekrardan yapacağız. Yine iki yüz doları, bin dolar, bin dolar, beş bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar diye diye yavaş yavaş gideceğiz.
Ee, Amerika'nın başkanlık seçimleri beş Kasım'da biliyorsunuz A B D'nin bir başkanlık seçimleri var. Ben hiç unutmam, iki bin on sekizdi ya da on yediydi galiba. Bir seçim yine olmuştu. <coughs> İşte o seçimde herkes diyordu ki, ya da on altıydı tam hatırlamıyorum ama <coughs> ben o gün <coughs> sadece bir gün boyunca carry trade yapmıştım arkadaşlar. Carry trade ne? Hani o gün masanın başında oturmuştum. Full trade ettim. Herkes dedi ki işte tüm piyasalar çöküyor, kripto çöküyor, normal global piyasalar çöküyor. Seçimlerin ortasında, yani seçimlerin dört beş saatinden sonra bir baktık arkadaşlar Nasdaq, S and P beş yüz bunlar çok büyük bir A T H yaptı. Katlayarak gittiler. F X tarafı da aynen şekilde katlayarak gitti. Yani arkadaşlar dediğim şudur. Bu Amerika'nın başkanlık seçiminden sonra bu ayı yaşayacaksınız. Sabırlı olun, azimli olun, verimli olun. Bitcoin'deki günlük fiyat hareketlerini çok fazla kafaya takmayın. Uzun vadeci olun. Aldığınız projelere güvenin, size para kazandırsın. Bakın arkadaşlar diyorum ki bin dolarlık sepet sekiz bin dört yüz olmuş. Biz bunu nerede yaptık? Telegram'dan zaten sepeti görüyorsunuz. Profildeki linkten bakabilirsiniz. Ya daha bunun bir sürü daha güzel şeylerini de yapacağız. Yavaş yavaş kol kola gelerek izleyerek gideceğiz. Sevgili arkadaşlar videoyu çok fazla tutmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Görüşmek